Devam.
Yeah. I got my headphones on today. Now get your fake news out of my face. Ain't got no bills I have to pay. That could be a missile headed straight my way. Airbrush, airbrush, my life be like airbrush. Even when the world is the worst. Too much, too much. People complain too much. Hate me, but that's not my concern. I'm feeling so alive right now. I feel like I can fly. Like I can touch the sky right now. I guess I got my head in the clouds. Right now, right now. Right now.
Kalmadı ya, hala 1x şu an. Oğlum 3x başlatır mıyım lan ben bu yayını? Keriz miyim ama? Enayi miyim ama? 3x başlatacak. Enayi miyiz ama? Lan sen intro istiyor mu, yer mi yemez mi? Söyleme. İstiyorum oğlum, istiyorum ya. Kaç kere söyleyeceğim?
Fazed by the things you gotta say.
Sen o içki içiyorsun ya. Senin ananı s**sen benim adım da Eray değil oğlum. Bekle sen. Yardım! Yardım! Yardım!
Bana bağırma ananı
Abi
Ne dedin sen?
Çok korkunç kanka bu oyun ya. Bu oyun çok korkunç ya. Bu oyun gerçekten korkunç. Ben çıldırıyorum oğlum bu oyun oynarken. Bu kasaba map'i acayip korkunç olmuş ya. Ya diğer maplere göre gerçekten çok korkunç abi. Oyna o zaman. Canım ne zaman isterse.
Selamünaleyküm.
Lan aşağıda aşağıda. Barkusu burada gel. Eray Barkusu burada gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak senin başın.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Nerede?
Alıyor abi.
Golden Boy.
Çocuğu.
Adam nerede koşuyor anasını s**eceğim böyle. Map'in ne?
Adam nerede? Arkanda arkanda.
Oyun kanka ben hiçbir şey... No, bitirdik mi biz şimdi? Bitirdik mi?
Eray oyun güzel lan bu arada.
Neyi güzel ama ya?
Ya abi bizim bu oyuna 25 lira verdik. Kafamızı
Kanka örümcekler bu yumurtaları alıyor diye biliyorum. Ya da karı alıyor.
Abicim bak buraya koyuyorsunuz. Adam bir saattir diyor ki alıyor diyor, alıyor. Ha, oraya koydun görmeyecek. Kodumuz salağı.
<laughs>
Ya.
Yumurta arıyorum.
Bak burada yumurta var, yumurta var, yumurta var. Gel örümcekle.
Lazım onu.
Sami al.
Aldım. Gör, gör.
Kaldı
Tamam.
Ben bunu neyle temizliyorduk?
Bu temiz, temizmiş bu.
Temiz ya Burak, kör müsün kanka, temiz ya.
Bu çocuğu elimdekini görmüyor musun?
Amına koyayım bir sürü örümcek var. Baba bu amına kodumun piramidi nerede kanka? Buldum buldum.
Buldum mu? Koş!
Kanka!
Kanka!
Ananı nereye kaldırıyor? Nereye kaldırıyor?
Hasiktir hasiktir kazandık mı lan?
Kaldırdım, nereye kaldırdım? Ne yapacaksın?
Let's go!
Let's go lan! Let's go lan!
Ne kattık oğlum, helal lan size. Jrokez 15 kere de falan yaptılar ya. <laughs> Burayı buldum ya. Tek attık oğlum, helal lan size. Jrokez'lar 15 kere de
Bu yalanı kim attı Ferit abiye? Ben bunu kabul etmiyorum. Bu yalanı kim söyledi? Bro, biz bir yayında 3 map'i tek atarak bitirdik. Bir yayında 3 map'i. Yayındaydık abi. Yayındaydık. 2 saatte 3 map bitirmedik mi biz? 2 saatte 3 map bitirdik abi biz. Oğlum vallahi ikisine de tek attık ya. Yalancılar. Oğlum siz de vardınız ya. Abi benim sesim zaten kötü. Abi paralı olsa söyler miydin? Kredi bile çekerdim ama.
Falan Yaptılar ya.
Param bitse kredi bile çekerdim. İlk oynadığımızda bir tık böyle bir zorlanmış olabiliriz. Bir 10-15 falan ama benim aramızda köstebek var.
Buldum komutanım.
Nereye?
Bak bak gel.
Bas Ahmet bas.
Gözükmüyor.
Senin kafanı sikeyim.
Var ya hiç gözükmüyor ha, sana bir şey diyeyim mi?
Sikerim buna ya.
Yemin ediyorum neredesin lan, göremiyorum lan. Neredesin oğlum, çık ortaya çık, vallahi göremiyorum ha.
Burada.
Amını kornalarını sikeyim ya.
Bu da yeter.
Ananı bacını, vazo bana doğru geliyor. Ananı sikeyim, bu nasıl vazo? Uçarım vazosunda. Abi gel be.
Hayır, oylama bitmedi, oylama bitmedi daha. Oylama bitmedi daha. Ama geri düşme.
Ananı.
Sen daha hızlısın, sen daha hızlısın, sen daha hızlısın bebeğim.
Üstüne otur.
Ah be.
Ananın ki. Amına koyayım. No! No! Ah! Ah!
Gol otur.
Ah! Allah'ım sonunda! Yırtacağım memelerimi sıkarım. Bu ne ya?
Oğlum ben o kadar alamıyorum ama. <laughs> Bu çok <laughs> ben o kadar alamıyorum ya Sincap, sen nasıl o kadar alabiliyorsun ya? Ben bayılırım a**ına koyayım o kadar çeksem. Dur bir dakika bakayım. Canımı çektirdi lan.
Silivri muhabbetin harbiden hastayım ya. Yapmayın abicim şu Silivri sanki sadece
İçmeyin kart.
Don't smoke kardeş.
Canını sikim seni.
Ne bu işe? Hop. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu ha, orospu çocuğu dedik diye niye ban yiyoruz amına kodumu? Kendisine sor, sen orospu çocuğu musun diye evet demezse bana kaldırma. Ne yapayım şimdi bu saatte adam arayıp sen orospu çocuğu musun deyip evet dediğinde ona göre ban mı açayım ya? Alo, orospu çocuğu musun?
Evet.
Tamam. O bananı kaldırayım o zaman.
Sesim geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyor.
Cevap niye vermiyorsunuz sesim geliyorsa?
Ne bileyim ben.
Efendim canım?
Yok bir şey abi. Oynayacak mısın abi?
Oynamayacağım kardeşim.
Yarrağım yok.
Oh, we're on live.
This is live.
Live in IRL.
How old are you guys?
21.
21. You speak Turkish?
Okay, can you speak Turkish?
Oh, you want me to Turkish?
That's what I'm asking.
Okay.
I've never heard Turkish.
Şimdi böyle söylediğin zaman sana ne diyeceğimi bilemiyorum ama bu da bir Türkçe konuşmanın bir örneği. Aynen öyle. Dalga geçiyor amına kodum.
I hope you all have a beautiful day.
Yeni drop büyük ihtimalle bu hafta sonu. Bakalım. Ya oğlum diyorum ya bak, her şeyi alıyorum. Bütün ürünleri. Bugün şey geldi. Kargo poşetleri geldi. 2000 tane aldım. Abi bugün onu getiren kargocu çok komik ya. Of, sabah kapım çaldı. 10 mu 11 gibi. Adam kapıyı çaldı. Açtım. Ha siz evde miydiniz? Ben kargoyu getirmedim dedi. <laughs> En azından dürüst.
Nasıl
Ertuğrul abi yok mu ya? O ne yapıyor?
Selam.
Hoş geldin. Adam Valorant'ı öğrendi, Counter'ı öğrendi senin yüzünden.
Ne diyorlar? Ben duymuyorum.
Kafam parlamış.
Hayır ya, Öyle şey demedik ya.
Nasıl ya?
Abi, olur mu böyle?
Ulan Meli.
Ha biraz önce ne sordunuz? Görevli burada soralım. Aa bisiklete bak lan ne kadar güzel. Ay. Ne sordunuz? Hentai. They are asking hentai. I didn't understand. Hentai. What does it mean hentai?
No, we don't have any here.
Yok diyor oğlum, adam gülüyor. Ben de dalga mı geçtiniz ya?
Yeah, they are.
They're asking about Japanese porn.
Lan oğlum kim sorduysa onu banlayın lan. Oğlum soranı banlayın lan. Kim sordu la onu?
Bir tane sokabilsem. Oğlum ben de kayboluyorum ha.
Böyle hiçbir yere bak.
Ya <laughs> lan Jrokez, seni gördükçe kalbim ısınıyor lan. İyi ki varsın, götünü yediğim. Eyvallah kardeşim benim. Benim de seni görünce götüm ısınıyor.
Böyle.
Sokabilsem.
Oğlum ben de kayboluyorum ha.
Böyle hiçbir yere bak. Böyle.
Böyle. Kendimi soktum ya.
Böyle. Çağrı abi lobideyken şu Wordle'ı çözelim.
Bu nasıl Wordle? Güvenlik doğrulaması diyor.
Tıkla abi.
Nuri.
Efendim.
Çağrı. Çağrı.
Yok aslan olsun. Kanka hafif boğazım biraz acışmış. Ama genel olarak iyiyim yani.
Yok edemezsiniz.
Bir düşman. Tertemiz.
Ne yaptın kanka sen?
They're gonna put blind. Allah Allah Allah. Ne oluyor lan? What the fuck?
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor oğlum?
Adamın anasını
İyiyim ya. Gerçekten. İyiyim iyiyim. Şey biraz boğazım acışmış sadece o kadar.
Onu da vurayım.
Ya siz beni mi düşünüyorsunuz ya? Yoksa Jrokez oyunu mu?
Onu da vurayım artık.
110 vurdum.
Amına kodumun oyununda onu da vurayım.
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Onu da vurayım ya.
Arka bir. Arka bir.
Kalmadı.
Aklını kullan. Şu an aklını kullan. Akılsın. Heaven, heaven. Reyna heaven.
Sizi yarı yolda bırakanlara çok fazla itibar etmeyin. Maazallah günün birinde zirveyi görürsünüz. Tekrar aynı kişilerle yüz göz olmayın. Dipteyken sizin yanınızda olanla birlikte olun. Zirvede olanlarla zaten herkes baş başa. En çok da menfaat içinde olan insanları yanınızda tutun ki günün birinde baktınız başınız derde gidiyor. O piyonları öne serip aynı size yaptığı bu çocukların aynısını yaparsınız. Ne kadar menfaat peşinde olan adam varsa Haydi eyvallah.
Kime söylüyor lan bunları?